Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Hükümet eğitimden sağlığa iki bin yirmi ikide pek çok alanda yapılan çalışmaları değerlendirdi. Detayları paylaşacak bizimle Astana'dan Janar Salıbay.
Başbakan Alihan Smailov başkanlığındaki Kazakistan hükümeti iki bin yirmi iki yılındaki çalışmalarını özetledi. Farklı alanlarda yapan yeni Kazakistan reform paketi kapsamında yapılan değişiklikler hakkında da bilgi verdi. Özellikle eğitim alanının gelişmesine özel önem verildi bu yıl. Ülke genelinde dört yüz elli üç anaokul ve iki yüz bir okul kapılarını öğrenciler için açtı. Ayrıca bilim ve araştırmaların yapılmasına da destek verildi ve genç araştırmalar için binden fazla burs verildi. Sağlık alanda da olumlu değişiklikler yapıldı. Ülke genelinde yeni seksen yedi e, sağlık tesisi inşa edildi. Kırsal bölgelerdeki halk için Cumhurbaşkanı tarafından kırsal bölgelerde sağlık hizmeti modernizasyonu programı da e, hayata geçirilmeye başladı. Vatandaşların gelirini artırmak konusunda da bir takım çalışma yapıldı ve üç milyondan fazla vatandaşın maaşına zam yapıldı. Ülke genelinde beş yüz seksen üç bin yeni istihdam yeri açıldı ve ülkede iki yüz elli bini genç olmak üzere dokuz yüz bin kişiye de istihdam sağlandı. Önümüzdeki yıl bu rakamların bir milyon, bir milyona çıkarılması da öngörülüyor. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında yaklaşık farklı alanlarda yapılan değişiklikler kapsamında sosyal güvenlik alanına da değişiklik geldi ve Cumhurbaşkanı tarafından ülkedeki ücretli doğum izin süresi bir buçuk, bir buçuk yıla uzatıldı. Yıl boyu hükümet Rusya'da yaptırımlardan etkilenen şirketlerin Kazakistan'a taşınmaları için aktif çalışmalarını yürüttü. Son verilere göre yirmi bir şirket Kazakistan'a taşındı ve yabancı yirmi sekiz şirket ile de şu anda görüşmelerin yapılmakta olduğu açıklandı. Sanayi alanında on beş binden fazla istihdam yaratan yüz altmış proje hayata geçirildi. Tarımda iki yüz yirmi yedi yatırım projesi hayata geçirilerek Kazakistan son on yılın en yüksek tarım üretimi verimini elde etti. Petrol üretiminde ise Kaşagan petrol tesisinde yeni gaz tesisinin çalışmaları da bu yıl başlatıldı. Öte yandan bugün Kazakistan Meclisi tarafından sosyal kanun yasa tasarısı onaylandı. Sosyal kanunun amacı ise aileleri sosyal açıdan geliştirmek ve desteklemek olduğu belirtildi. Yasanın yapılması çalışmalarında Avrupa Birliği'nin sosyal kanunun da örnekleri alındı. Şu anda taslak kanun beş bölüm ve iki yüz altmış yedi maddeden oluştuğu belirtildi. Öte yandan Bakü'yü ve Azerbaycan'ı ziyaret eden Kazakistanlı turistlerin sayısı iki kata arttı. Yapılan açıklamada Kazakistan'ın Azerbaycan'a gelen turist sayısının şu anda yüz otuz beş bin üç yüz yetmiş kişi olduğu belirtildi ve Kazakistan böylece Azerbaycan'ı en çok ziyaret eden on ülke arasında yerini korudu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay'dan aldık Kazakistan gündeminden notları sevgili seyirciler.